Merhaba, Doğuştan Aşçı kanalına hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu köfte yapacağız. Önceden yapmıştık bunu, beğendiğim için bir daha yapıyoruz.
Tamam. Babacığım, yoğurtlu köftenin malzemelerini sayalım mı takipçilerin için?
Evet.
Tamam babacığım. Tamam mı tatlım? 500 gram kıyma var. 750 gram yoğurt, 2 çorba kaşığı tereyağı, 4 kaşık un, 1 fincan zeytinyağı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 4 diş sarımsak, 1 çay kaşığı içme sodası karbonat var. İstersen hemen köfteyi yapmakla başlayalım. Canciko, şu kıymayı atar mısın şeye?
Ha, bunu mu?
Evet evet, at. Bu kıyma girdi.
Oy. Ha.
Sonra Canciko
Yakından bakmak için almıştım, yemek için değil.
içme sodasının tamamını içine döktük.
Baba, bunun nesi sodası, alt tarafı tuz.
İçme sodası o. Karbonat. Bunun tamamını döker misin canım?
Peki, şimdi anladım, o kabarcıkların nedeni bu değil mi? Sodaki kabarcıkların nedeni bu değil mi?
Aha. Canciko, mevcut tuzumuzun yarısını köftenin içine karıştıracağız.
Yarısını ne yapacağız? Diğer yarısını ne yapacağız?
Yoğurt sosunun içine koyacağız. Yine sarımsağın yarısını da köftenin içine karıştıracağım.
Ben hatırlıyorum sanırım bunu çünkü daha önceden yapmıştık biliyorsun.
Yapmıştık, evet. Sen çok sevmiştin. Bir daha yapalım dedik. Tamam mı? Şimdi çok iyi yoğuracağız.
Aa, hatırladığımdan daha çabuk oluyor.
Evet, şimdi yoğuracağız.
Ben yoğurmak istiyorum.
Ben biraz yoğurayım, sana vereceğim babacığım. Tamam mı?
Peki.
Hadi Canciko, sen de yoğur.
Ha!
Senin de elinde senin elinin lezzeti.
Ha, işte köfte yemeyen gırtlağına kadar.
<laughs> Canciko, şimdi yine köfteleri yuvarlak yuvarlak yapmada bana yardım edecek misin?
Baba ben biraz daha yoğurayım.
Yoğur.
Eğlenceli, çok yumuşak ayrıca. Biraz getir de kollarım batmasın şuna.
Tamam tatlışım.
Ha, iyice şöyle yoğuralım.
Şimdi senin de elinin lezzeti geçti. Tamam, şimdi ellerini bir toparlayalım şöyle.
Ha, ellerim. Ha, merak etme, ben toparlarım.
Tamam, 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 tamam.
Seninkini de yok ederim.
Tamam, şimdi burada unumuz vardı ya Canciko. Bu unumuzun bir kısmını şey alıyoruz. Böyle bir büyük düz bir tabağa alıyoruz. Geri kalan burada. Canciko, böyle küçük toplar yapacağız, tamam mı? Bak şöyle küçük toplar. Hadi sen de yap. Küçük küçük toplar.
Peki ama ben sadece 2 tane yapacağım. Onu sevmediğimi biliyorsun.
Evet, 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 biliyorum.
Dur işte.
Çorba mı bunlardan?
Aa, çorba değil.
Unutmuşum. Çorbada da tok yöntemini kullanırız da.
Evet, evet. Orada da yapıyorduk.
Ha, bu sonuncu olacak.
Biraz biraz büyüt yalnız köfteleri, tamam mı? Bak benim köftelerimin boyutuyla senin köftelerin boyutu aynı değil.
Küçük olursa ne olur ki?
Farklı pişme süreleri olur.
O zaman bunu biraz daha büyütelim, tamam mı? Bu sayılmaz. Birazcık büyütelim.
Tamam. Tamam. Canciko, köftelerimizi kızartalım gel şimdi.
Tamam. Tereyağı eritmek için sabırsızlanıyorum.
Biz bunu zeytinyağında kızartacağız. Tereyağını az sonra kullanacağız. Yoğurt sosunda, tamam mı?
Tamamdır. Sana ayırabilirim. Sadece 8,5 saniyem var.
Niye?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Komik. Uzay mekiği fırlatılıyor mu canım?
Uzay mekiği fırlatılıyor. <laughs>
Şimdi yağımız kızsın. Ondan sonra köfteleri atalım, tamam mı? Canciko yağımız ısındı. Köfteleri atıyorum. Tamam mı?
Ben onun olduğu için asla atmazdım.
Tabii sen dokunmazsın, ben biliyorum.
Aa, niye uzaktan atmıyoruz?
Yağ sıçramasın diye babaya.
O zaman biraz sıçrasa da fark etmez. Uzağa gider, her şey biter.
Seni de korumak zorundayız. Yemek yaparken.
Koşturup geleyim mi?
Sen bilirsin.
Ben koşturup geliyorum.
Tamam babam. Canciko gel bakalım.
Dur kamerayı getireyim.
Gel. Gel burada, taburem burada.
Baba oturma odasını yeni gibi yaptım.
Aferin. Canciko.
Tereyağı mı eriteceğiz artık?
Evet, artık tereyağı eriteceğiz. Köftelerimiz pişti.
Yaşasın! Ben atacağım, ben atacağım.
Tereyağını at. At babacığım.
Ama niye ki biz bir şey getirmedik ki?
Tamam. Bu da unlu babacığım. Köftenin unu.
Ne kadar çabuk eriyor.
Çünkü sıcak su babacığım işte. Şu unu da atar mısın içine babacığım?
Ay!
Dikkat, ben atayım istersen.
Kase çok sıcak.
Tamam, ben attım. Şu tuzu at bari o zaman sen. Şu tuz orada.
Tuz. Aa, bu da çok sıcak. Tencereye acayip yaklaşmışlar. Ay.
O tam düşmedi. Dur bakalım.
Ay, tencereye çok yaklaşmışlar baba.
Tamam ya, önemli değil. Şimdi bu unu tereyağında böyle biraz kavuralım. Tuzunu da koyduk. Tamam mı tatlışko? Tereyağımız unla bir karışsın, kavrulsun, un kokusu bir yayılsın. Tamam mı tatlım? Ocağın altını kapatıyoruz canım. Burası çok önemli.
Çok sıcak.
Ocağın altını kapattık.
Pişeceğim ben burada.
Sana sıcak geldiyse istersen sen bir git mola. Tamam mı?
Peki ben burada piştim.
Ocağın altı kapalı şu anda.
Yemeği değil beni pişirdiniz.
<laughs> Ocağımızın altını kapattık. Şimdi kalan sarımsağımızı yoğurdumuza ekledik. Sonra bir çırpma teliyle yoğurdumuzu karıştıralım. Yoğurdumuz karıştı. Artık ocağın altı kapalı biliyorsunuz. Şimdi Can tekrar ocağın altını açtık. Yoğurdun fokurdamasını bekleyeceğiz. Fokurdadıktan sonra kalan köfteleri atacağız.
Yani bekleyecek mi yoksa durmadan karıştıracak mıyız?
Biraz karıştırırsak iyi olur. İçinde un topakları olmaz böylece.
Hani bir kere basın kokusunu alıyordum.
Un kavruldu ya az önce. Onun kokusunu alıyorsun. Cancıko bak. Yoğurt.
Görünmeye başladı lav gibi.
Evet. <laughs> Lav gibi değil mi?
Beyaz lav.
Lav gibi şimdi.
Kesinlikle yoğurtlanmalı baba.
Şimdi yoğurtla karıştırıyoruz. 1-2 dakikada böyle kaynatacağız.
Ben en iyisi gideyim. Benlik bir iş yok şu anda.
Tamam tatlım.
1-2 dakika daha kaynayacak. Sonra ocağın altı kapanacak. Servise sıcak sıcak hazır.
Çok. Evet, yemeğimiz pişti ve artık tatma aşamasındayız. Hadi alsana. Gelsene. Şunu teyze. Ay. Ah. Leziz olmuş. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.